Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim ki üzüntümüz tarifsiz. Biraz önce AFAD Başkanımızdan e, hadiseye dair geniş kapsamlı bilgi alma fırsatı bulduk. Sayın Milletvekilimiz Ayhan Sefer Üstün Bey ile birlikte DEVA Partisi ve Gelecek Partisi'ni temsilen bugün cenaze törenlerine katıldık. Oradaki teşkilat mensubu arkadaşlarımızla ve genel başkan yardımcılarımızla. Ama Ankara'ya dönerken de son olarak burada e, olay mahallini bir görelim istedik. Geldiğimizde emin olun tarifsiz bir acı ve üzüntü içerisindeyiz. Bunu özellikle ifade etmem lazım. Hem AFAD Başkanımızdan aldığımız bilgiler, hem kamuoyuna yansıyan bilgiler, hem cenaze törenlerinde aldığımız bilgiler ışığında yerinde de gördük. Bu tam bir ihmal sonucu. Bunun başka bir tarifi asla söz konusu değil. İhmalin çapı oldukça büyük. Denetimsizlik, gerek yerelde gerek geneldeki denetimsizliğin sonucunda yetmiş altı canımızı burada üzülerek ifade ediyorum ki kaybettik. Biz her bu tür menfur hadiseden sonra hep önlemlerden bahsediyoruz. Hep üzüntüleri dile getiriyoruz. Devlet ricali, devlet yetkilileri, hükümet yetkilileri burada bizim gibi ağlayıp şikayet ederek serzenişte bulunacak isimler değil. Burada gerekli tedbirler alınmış olsaydı emin olun bu canlarımızı kaybetmezdik. Dolayısıyla şu aşamada başka söyleyecek çok fazla bir söz bulamıyorum. Acılar tarifsiz, her ateş düştüğü ocağı yaktığı gibi toplumun her bir ferdini de çok derinden etkileyen bir hadise. Umuyor ve inanıyorum ki inşallah bundan sonra böyle bir acı hadiseyi yaşamayız. Ama bunun yol ve yöntemi her alanda olduğu gibi özellikle büyük şehirlerde ve bu tür turizm beldelerinde de denetimi eksik bırakmamak, gerek yerel yönetimler açısından gerek genel yönetim açısından eksiksiz bir denetim ve ehliyetli liyakatli kadrolarla bu denetimi gerçekleştirmek. Benim adamım senin adamım düşüncesiyle buralarda kifayetsiz muhterisler iş başında olduğu müddetçe bu tür acıları yaşamaya devam edeceğiz. Burada da ihmallerin büyüğünü gördük. Bu inşallah son gördüğümüz büyük ihmal olur diyelim. Bu gecenin vaktinde tekrar evlere acı düşen tüm ailelerimize sabırlar diliyoruz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ve tüm milletimize başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Evet, ben de aynı duyguları paylaşıyorum. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, e, yaralılara da Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. Ama şu gördüğümüz e, manzara gerçekten bizi kahrediyor. Burada Aşırı para kazanma hırsının burada bir e, yansımalarını görüyoruz. Denetimsizliğin yansımalarını görüyoruz. Ve zaten afetler ülkesi olan Türkiye'de bir ders almayışın yine yansımalarını görüyoruz. Yine beylik laflar ediliyor. İşte sorumlular cezalandırılacak diyor. Bu zamana kadar ki benzer olaylarda hangi sorumlu hak ettiği cezayı almış veya hangi sorumlu vicdanına danışarak istifa etme erdemini göstermiş? Hiç biz bunları bu zamana kadar görememişiz. Bundan bu olayda da yine benzerleri olacak diye endişemiz var. Ülke insanı adına endişemiz var. Ülkemiz adına endişemiz var. Türkiye bu böyle bu olmamalı diye düşünüyoruz. Bu bir kader değildir. Kimse kadere, kendi suçunu kadere yüklemesin. Suçlular gerçekten bu sefer cezalandırılsın, hak ettiği cezaları alsınlar ve bizler de bizler de gerekli dersleri alalım buralardan. İşte deprem bölgesi ders almıyoruz. Efendim seller oluyor, ders almıyoruz. Yangın oluyor, ders almıyoruz. Hangi afattan, hangi afetten daha ders alacağız bilemiyorum. Çok üzgünüz. Ben bir kez daha e, ölen e, ailelere, e, vatandaşlarımıza e, başsağlığı diliyorum. Yani onlara, onlardan rahmet diliyorum. Yaralılara da şifalar diliyorum. Sizler de burada günlerce e, görev yaptınız. Sizlere de bu e, görevinizden dolayı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.